Abi.
Efendim?
Şimdi geldim abi. Münevver konuşmuş öyle mi?
Evet. Konuştu yavrum, çok şükür konuştu.
Ne olduğunu anlattın mı abi?
Ne olacak? O adam sanıp evimize aldığımız, kızımızı emanet etmeye kalktığımız adı batasıca herif o uygar kızımın canını yakmış.
Yusuf'un bundan haberi var mı abi?
Duymuş, benden önce duymuş, hemen fırlayıp gitmiş.
Tek başına mı?
Evet.
Tüh. Keşke Mehmet burada olsaydı abi. Adamın canı yanmış. Acısını çıkarmadan kalbi yumuşamaz onun. Mehmet olsaydı sakinleştirdi abi. Abi, ben Mehmet'i arayayım mı? O neredeyse bulur Yusuf'u.
Yok yok Hasan, kalsın. Hayır. Mehmet daha da delidir. Bakarsın işin önüne arkasına bakmadan birlikte olup adamın ümüğüne basarlar. Haklıyken haksıza düşeriz sonra. Bırak. Bekleyelim biraz Yusuf'u. Eğer gelmezse o zaman haber veririz.
Haklısın abi.
Bir şey olmaz değil mi anne? Yiğit'e bir şey yapamaz değil mi?
Ah be güzel kızım. Ah be münevverim. Olmaz bir şey. Oğlan hapiste. Nasıl içeri girip de zarar versin? Gel bir tane. Gel, gel, gel. Ne olur harap etme kendini. Ha? Bak zaten daha dün hastanedeydin güzel kızım. Yapma benim canım. Korkma. Hiçbir şey olmaz. Bak abin zaten her şeyle ilgileniyor. Biz aileyiz Münevverim. Hı? El birliğiyle atlatacağız bunları.
Atlatacağız değil mi anne?
Elbette bir tane. Elbette atlatacağız.
İyi ki varsın anne. İyi ki yanımdasın.
İşlemleri hızlandırabilmemiz için bir an önce Münevver Hanım'ın ifadesini almalıyız. Bir tek Yiğit'in resmi ifadesi, bir de sizin şikayetiniz üzerine gözaltına aldık kaymakamı.
Başsavcım, Münevver ifade verince ne olacak? Bu adamı içeri tıkmaya yetecek mi? Kardeşimden uzak durması lazım.
Siz hiç endişe etmeyin. Ben Uygar Bey'in hakkında daha önce yapılan incelemeleri ve eski işiyle ilgili dosyayı tekrardan açtırdım. Sonuçta bu adamla ilgili araştırılırsa yeni deliller bulunacağından eminim.
Tamam.
Buyurun o zaman.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin kız. Nasılsın?
İyi, Hamiyet Hanım yukarıda değil mi?
Yukarıda galiba.
Kızım, Havva artık bu konağın hanımı olma yolunda. Ayağını denk al, ona göre konuş. Vallahi tersine gidersen vay haline.
Kız biz onunla yakındık ya, ondan öyle söyledim ben.
O eskiden de güzelim. Sen şimdi böyle yaparak o eski günleri hatırlatıyorsun ona. Baksana nasıl bozuldu. Çıktığı kabuğu çabuk unuttu aspam.
Aa Toprak.
Abla, iyi ki geldin. Ben de seni arayacaktım.
Ne oldu?
Daha ne olsun abla? Münevvere olanları duymuşsundur. Gel oturalım şöyle.
Ne oldu?
Meğer bütün o kötülükleri nişanlısı yapıyormuş Münevvere.
Hadi ya. Hayvan herif. Bir de Yiğit'i suçladılar değil mi?
Ya. Yiğit'i de içeri aldılar. Teyzemle sabahtan beri karakoldaydık.
Gerçekten mi? Eve de geldi polisler Yiğit için ama ben tutuklayacaklarını tahmin edemedim. Yusuf nerede peki?
Bu olanları duyunca deli gibi çıktı gitti. Uygar'ın yanındadır herhalde. Ben de onu bekliyordum. İnşallah kötü bir şey yapmaz abla.
Arasam mı acaba ben? Bir delilik yapmasa Toprak.
Ay abla ağzından yel alsın, söyleme öyle.
E Yiğit'e ne olacak peki şimdi?
Münevver'in ifadesini aldıktan sonra serbest bırakırlar belki.
Ben de bir tek benim dünyam başıma yıkıldı zannediyordum. Sabahtan beri neler olmuş hale bak.
Babam değil mi? Yusuf Bey söyleyince çok sinirlendim. Nasıl gidip dükkan ister, üstüne bir de yüzükleri atar anlamadım.
Yusuf mu söyledi sana bunları?
Ama o babamdan çok annesinin sana o sözleşmeyi getirmesine kızmış.
Nasıl ya? Ben sabahtan beri ondan telefon bekliyorum. O sana mı anlattı bunları?
Ablacığım karakolda karşılaştık biz. Çok morali bozuktu. Söylesin diye ben ısrar ettim. Yoksa kendiliğinden bir şey anlatmadı ki.
Yusuf, neredesin? Çok merak ettim seni.
Buradayım. Her şey yoluna girecek artık. Sen nasılsın?
Geçmiş olsun Yusuf Bey.
Sağ ol Toprak. Sen de Münevver konuşsun diye bayağı uğraştın. Sağ olasın.
Ben bir şey yapmadım ki. Sadece onun halinden anladım o kadar.
Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
Aramadım bütün gün. Vazgeçtin sandım.
Ne bileyim öyle yüzükleri gönderince. Ne yapacağımı bilemedim, öylece kala kaldım.
Olur mu öyle şey? Söz vermedim mi ben sana? Yemin etmedim mi?
Niye gönderdin o zaman yüzükleri?
Ben vermedim. Babam çekti aldı parmağımdan.
Neyse. Bir daha ne olursa olsun bu yüzükleri parmağından çıkarma.
Tamam. Söz sana. Sen istesen bile çıkarmayacağım parmağımdan.
Beklemeli şu sultanın işini. Aman aman aman. Günde yüz bin kere yüzler sürmeli. Aslanım.
Oo, maşallah. Bakıyorum pek keyfin yerinde Sultan.
E olma mı hanımım? Münevver Hanım eski haline dönmüş, yiğidim aklanmış.
Hı hı. Bu defa da senin oğlan paçayı yırttı.
Bir suçu yoktu ki zaten. O kaymakam şerefsizinin iftirasına uğradıydı.
Hı. Bu arada oğlanın yediği naneler ayyuka çıktı. Yusuf Yiğit'in bütün yalanlarını öğrenmiş.
Oğlumun tek kabahati yüreğine söz geçirememek. Ondan gayrı nasıl helal süt emmiş olduğunu, yüreğinin nasıl temiz pak olduğunu gösterdi.
Ay tamam tamam. Bir tane laf söyle, on tane laf işit kase-i fafurdan.
E senin de gözün aydın. Senin gelin gelmiş. Hani bana soruyordun ya, gökte ararken yerde buldun bak.
Havva burada mı?
Yukarı çıkmış. Yusuf Bey de geldi az önce. Eh, çifte kumrular buluştu desene. Bak ben sana söylüyorum hanımım. Havva'nın pusulası bende. Sen iste, yönünü senin istediğin yere çevireyim. Herkes rahat edecek ama. Aslanım eller eller.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.